Herkese merhaba arkadaşlar. Antalya tatili için bugün alışveriş yapıyoruz sizinle beraber.
Evet anneciğim, hadi başlayalım. Arkadaşlar biz karnemizi aldıktan sonra tatile çıkıyoruz.
Arkadaşlar bir sürü şey alacağım.
Evet, bakalım Zeynep neler alacak. Antalya'ya gideceğiz değil mi Zeynep?
Buradan. Evet arkadaşlar, Antalya çok güzel bir yer.
Bak bakalım peluş kazaklardan var mı böyle beğendiğin?
Şunu çok sevdim anne bunu.
Biz karnemizi aldıktan sonra direkt Antalya'ya gidiyoruz. Bunu mu sevdin anneciğim? Peki bak bakalım şu kalpli kazak nasıl?
Hangisi anne?
Burada.
Aa anne, ben bunu da sevdim. Şu benim yaşım.
11 yaş sana olur anneciğim. Anneciğim Antalya'da nerelere gideceğiz nerelere değil mi? Her yeri gezeceğiz. Selfie Park'a gideceğiz. Değil mi anneciğim?
Evet anne, Selfie Park'a ben bebekken de gitmiştim.
Evet anneciğim, hadi ilerle bakalım.
Evet,
Bak burada süveter de var. Şu siyah beyaz süveter çok güzel.
şu olur, kısa giyeceğim orada biraz.
Altına etek seçelim mi? Ne dersin?
Biraz şu tarafa anne, çok güzel elbise var bu taraflarda.
Hadi bakalım biraz da elbise parçalarına bakalım.
Şu olur değil mi anne?
Bakayım. Güzelmiş anneciğim, bu da olur. Hem de senin boyuna göre çok güzel.
Arkadaşlar çok mantıklı şeyler almam lazım orada giymek için.
Şuradaki etek modellerine bakmaya ne dersin? Zeynep bu elbiseye bayıldım anneciğim. Bir tut bakayım üstüne.
Evet.
Zeynep çok güzel ya. Antalya'da biz nerelere gideceğiz nerelere ya.
Bunu alayım mı anne?
Bence al anneciğim. Zeynep hırkalar nasıl kızım?
Hırkalar da güzel. Anne şu eti çok sevdim.
Evet evet, o süveterin altına çok güzel uyum sağlar bak. Ay Zeynep burada da çok güzel. Baksana şu parçaya bayıldım.
Bunu da sevdim.
Hasan Ali ne yapıyorsun? Biz burada alışveriş yapıyoruz. Sen yoruldun mu anneciğim? Zeynep'ciğim bakalım başka diğer parçalara. Sen unicorn diyordun.
Ne taraftaydı o?
Şu tarafa gidelim mi? Bak bakalım neler beğeneceksin Zeynep'ciğim. Zeynep o elbise de harikaymış anneciğim.
Alacağım.
Onu da alabiliriz değil mi?
Şunu da sevdim.
Evet Zeynep, başka baksana şu ceket de çok harika.
Anne onu verir misin bana?
Tamam, bunu da alalım.
Koy.
Arkadaşlar bir sürü parça aldık. Bunları kabinde denemeye ne dersin?
Arkadaşlar Antalya'ya gidenler yoruma ben Antalya'ya gittim yazsın.
Evet, ara tatilde siz nereye gidiyorsunuz arkadaşlar? Şimdi biz bu aldığımız parçaları bir deneyelim.
Benim.
Burada bir sürü çeşit var. Alışveriş vlogumuzu tamamlayalım. Arkadaşlarına bir bay bay yapalım Zeynep.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.